Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Zeynep Aleyna Şen. Bakalım Zeynep Aleyna Şen ne giymiş?
Fashion stalk.
İlk fotoğrafımız sanırım bir dağ evine tatile gidilmiş ve oradan arkadaki manzara ve içinin otantikliği bende öyle bir e, izlenim uyandırdı. Üstündeki sweatshirt'ün rengini çok beğendim. En sevdiğim yeşil tonlarından biri bu gerçekten. Üstündeki baskılar, bolluğu çok yakışmış. Altında kumaş pantolon gibi bir pantolon var. Biraz parlak görünüyor ama özellikle bu tarz basic parçalarla o ofis stilinin sıkıcı kumaş pantolonlarının sokağa indirgenebiliyor olması, şık parçalarla basic parçaların kullanılabiliyor olması bence güzel bir trend detayı. Onu giyip bir dağ evine tatile de gidebiliyorsunuz. Normalde ofislerde hep görüyorduk, ofis stilinde görüyorduk. Bu güzel bir değişim, dönüşüm. Onu da detaylandırmak istedim. Ayakkabısı, çorabı, renkler çok yakışmış. Çok beğendim o yüzden. Bir tek kolyesini sevemedim. Sanki Scrabble oyununun kolye olmuş versiyonu gibi. Çok kaba görünüyor. Onu sevemedim sadece.
Fashion stalk.
Bu tam balığa giderken giymelik bir kombin. <laughs> Üzerindeki ceketten dolayı bende öyle bir konsept hissi uyandı. Hatta aynı renkte plastik bir çizme varsa ayağında, yağmur çizmesi, bence çok şık bir balığa çıkma kombini yani çok beğendim o yüzden. Lacivert benim en sevdiğim renklerden biri ve bu içindeki ve jeaniyle şapkasıyla olan o lacivert ton sür tonu çok hoş görünüyor. Yeşille olan uyumunu da sevdim. Daha koyu asker yeşille olan uyumunu da çok beğendim. Fakat çantasını sevemedim. Çanta çok urban bir parça. Urban şık bir parça hatta. Biraz daha böyle asimetrik kesimleri olan triko daracık bir elbiseyle onun üstüne omuzlardan düşürülmüş bir şişme montla bence takılabilecek bir çanta tipi. Clutch çünkü. Clutch her zaman bana şık bir çanta gibi geliyor. Yani ne kadar kumaşı pofidik pofidik spor görünüyor olsa da tasarımından dolayı çok şık göründüğü için böyle bir kombinde çok beğenemedim ben. Yine dediğim gibi yine lacivert ton sür tonu, mavi ton sür tonunda öne çıkabilecek, havalı durabilecek bir parça. Bence o çantayı atalım, eline olta verelim. Tam olsun bu kombin.
Fashion stalk.
Bu benim en sevdiğim basic kombin örneklerinden biri yine. Daha önceki bölümlerde de çok karşılaştık bu tarz stylinglerle. Hem genç geliyor bana, çok fazla genç geliyor. Hem de çok şık geliyor aynı zamanda. Hani sokak görünümünün şık versiyonu, rahat versiyonu. O yüzden çok beğeniyorum. Tişörtü de çok güzel. Arkası baskılı, önü yazılı olan tişörtlere bayılıyorum. Güzel bir bolluğu var aynı zamanda. Jean seçimi de çok iyi olmuş. Ayakkabıları da çok güzel görünüyor. Saçının o salaş toplama şekli, elindeki gözlüğü. Hatta omzunda sanırım deri bir ceket var. O ceketi de oversize deri bir ceketse bence cool bir kombin örneği bu. Dövmesini çok beğendim bir de. Burasında çok tatlı bir dövmesi var. Eminim çok acımıştır ama farklı bir bölge olduğu için çok yakıştırdım ona. Çok güzel.
Fashion Stock.
Pantolonun rengi çok güzel. Güzel bir deri kumaş, yumuşak bir deri hissi uyandırıyor. Yeşili de çok tatlı bir yeşil gerçekten. Bu serinin bütün fotoğraflarında bel kısmı pot duruyor. Muhtemelen pantolon gerçekten beline oturmamış bir pantolon. Tam oturması lazım. Belki içindeki sweatshirt'ün de önüne sokmuştur. O yüzden de biraz bol görünüyordur. O kötü bir görüntü olmuş. Üstteki de salaş bir ceket olduğu için çok böyle hantal, iç içe, biraz böyle dağınık görünüyor. O şekilde hoşuma gitmedi o yüzden. Bence bu pantolonun üzerine neon sarı olabilir, neon yeşil olabilir. Cart bir renkte crop, hatta yırtıklı triko bir crop bluz olabilirmiş. Çok güzel tamamlayabilirmiş. Ayakkabı olarak da o Bottega Veneta'nın şeyleri var. Barbie bebek ayakkabıları. <laughs> Böyle plastik ayakkabılar var. O renkte bir, o dokuda bir ayakkabıyla tam Fashion Week sokak görünümlerinin trendleri yakalamış bir versiyonu olarak karşımıza çıkabilirmiş yani. O şekilde güzel olabilirmiş. Paltosundaki düğme detayları beni çok rahatsız etti. Normalde bu tarz peluş paltoları çok beğeniyorum ama o düğme detayı bir tane olsa bence güzel görünür de bu kadar fazla olduğu zaman bana çok basit geliyor. Hani o tarz detaylara çok takılıyorum. O yüzden sevemedim. Bir de çantası hangi döpiyes takımın çantası onu bilemedim.
Fashion stock.
Pembe ile bu sarı tonunun uyumunu hep çok sevmişimdir. Burada da güzel bir örneği var. Gözlük camıyla beraber o renkleri tamamlama biçimi gerçekten güzel bir detay. Altında ekoseli sarı mini bir etek düşündüm şu anda. Soket çoraplarıyla beraber, beyaz bir sneakerla beraber güzel tamamlanabilecek bir kombin biçimi bu. Çok canlı görünüyor. O yüzden bu renk seçimlerinden korkmamak gerektiğini düşünüyorum. Pozitif bir yansıması var. O yüzden çok beğendim. Hatta bu pembeyi tok bir kırmızı tonuyla da çok yakıştırıyorum. O şekilde de kombinlenebilir. Deri koyu kırmızı bir pantolonla, dar bir pantolonla da kombinlenebilecek bir pembe rengi bu. Beğendim o yüzden. Yani yarım bir fotoğraf ama uyumlar çok hoşuma gittiği için sizinle de paylaşmak istedim.
Fashion stock.
Bir yandan çok komik görünüyor, bir yandan da çok trend parçalar var üzerinde. Aslında söylenecek çok fazla şey var. Üstü çok bol, altı da çok bol. İçinden de gömleğin o eski bir gömlek detayının çıkıyor olması bendeki, bende imaj olarak sadece emmi stili imajı uyandırdı. Çok da söylenecek bir şey yokmuş. Yorumlamam bu kadar açıkçası.
Fashion stock.
Önce fotoğraftaki arka planı, o karavanı övelim istiyorum. Rengi çok güzel, tasarımı da çok güzel. Çok sade bir tasarımı var gerçekten araba tasarımı olarak. Çok beğendim. Tam böyle yazın vuracaksın <laughs> kafayı, gideceksin tatile ama bununla çok güzel bir detay o. Onun kombini de fazla bol geldi bana ilk defa. Normalde çok seviyorum oversize parçaları, bu kadar bol uzun tişörtleri ama biraz hantal bir duruşu var şu an üzerinde o tişörtün. Biraz kısa olması gerektiğini düşünüyorum. Öyle daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Ayakkabısıyla tişörtünün renk uyumu, arka planlı uyumu çok iyi aslında ama salaş geldi. Yani biraz sevemedim o yüzden.
Saçı, şapkası, gözlüğü de çok güzel görünüyor bu arada. Hani yüzü kombinden ziyade saçlarıyla beraber daha iyi bir detay olmuş.
Fashion stock.
Üstündeki kombinin rengi tam bir Ikea mavisi. Bazı markalar renklerle o kadar iyi bir uyum sağlıyor ki o rengi gördüğümüz zaman direkt marka canlanıyor kafamızda. Bu iyi bir detay. Burada da yine onun benzer bir örneğini görüyoruz. Ayakkabısı, tişörtü, şapkası hepsini aynı renk bulabilmiş olması büyük bir başarı çünkü zor bir renk. Her yerde bu renkte aksesuar, bu renkte parçalar bulunamayabiliyor. O güzel bulmuş, iyi tamamlamış. Sadece üzerindeki tişört ve Snoopy çizgili, Snoopy desenli bir tişört. Desen yerine ben yazılı olmasını tercih ederim. Ya belki burada küçük göğüs kısmında bir yazı olup sırtında bu tarz desenlerin olmasını isterdim. Yani biraz düz kalsa daha iyi görünebilir. Bir önceki fotoğrafa göre bu tişört boyu bence daha iyi çünkü hantal duruyordu. Burada daha şık görünüyor. Pantolon seçimi de çok uygun olmuş. Beğendim bu tona ton yaklaşımını. Yakışmış ona.
Fashion stock.
Muhteşem bir kafa karışıklığı var üzerinde. Bütün parlak renkler bir arada biraz göz yorucu duruyor açıkçası. Hani çok beğenemedim o yüzden. Sweatshirt'ün rengi çok güzel. Hatta içindeki tişörtüyle beraber o tişörtünün görünme detayı benim çok hoşuma gidiyor. Yakadan da görünüyor. O güzel basic bir yaklaşım. Onu beğendim ama pembelerle de olur, olmaz değil de çok karışık bir styling var burada. Gözlüğü, beresi ve çantası ayrı bir kombinde bence kullanılması gereken parçalar. Hatta kombinini sade tutman gerekiyor bu kadar hareket varsa, yormaması için bakanları. Beyaz bir kazak, beyaz bir pantolonla beraber o renk ve desen çok canlı olduğu için zaten ön plana çıkabilecek bir seçim olmuş oluyor. Ama burada hepsi beraber çok çorba olmuş. Yani bana çok marjinallik gibi gelmiyor bu kadar hepsini bir arada kullanma biçimi. Bayağı dümdüz rüküş görünüyor. Ben o yüzden sevemedim.
Fashion stock.
Desen var, renk var, doku var, hepsinin bir arada uyumu var. <laughs> Hepsi çok güzel görünüyor. Dama deseni zaten bu sene yeniden çok trend oldu ki ceketine bayıldım. O kapşonunun bolluğu, üstündeki duruşu çok hoşuma gitti. Pembeyle olan uyumunu da çok beğendim. Çantasıyla, şapkasıyla birlikte. Hani bu kadarcık renk kullanmak bile yeterli oluyor. Bir önceki karışıklığa hiç gerek olmadığını bu kombininden görebiliriz bence. Pantolonu mat bir deri pantolon. Deri ile desenin ve rengin uyumunu da çok severim. Hani doku da araya katmış olması güzel bir detay. Ayakkabılarının basicliği, her şeyiyle baştan aşağı bence on onluk bir kombin bu. Çok sevdim.
Fashion stock.
Bence çoğu influencer'ın aksine bir tarzı var Aleyna'nın. Güzel urban bir stil yansıması var. Dövmeleriyle beraber, renk seçimleriyle beraber. Arada kafa karışıklıkları <laughs> yaşasa da seçtiği parçalar cool parçalar genellikle. Özellikle son fotoğrafta kaldı aklım yani. Çok beğendim. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock.
Fashion stock.